Coin Saati'nden herkese selamlar. Potansiyel lansman gerçekleştirecek DePIN projelerinin temel analizine bu videomuzda da devam ediyoruz. Ele alacağımız dördüncü proje Fleek Network olacak. Gelin bu projenin amacını, öne çıkan özelliklerini, ekibini, yatırımcılarını ve daha fazlasını birlikte keşfedelim. Fakat öncesinde her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Fleek Network'ün ne olduğunu anlatarak başlayacağım arkadaşlar. Fleek Network merkeziyetsiz bir uç platformu olarak geliştiricilere Web üçe özgü hizmetler sunarak dağıtık uygulamalar için performans, güvenlik ve ölçeklenebilirlik sağlamayı amaçlayan bir proje. Fleek Network içerik adreslenebilir depolama ve güçlü bir altyapıyı birleştirerek merkeziyetsiz bir ağ üzerinden verilerin etkin bir şekilde dağıtılmasını ve hizmetlerin sunulmasını kolaylaştırır. Fleek Network, DePIN'in bir parçası e, olarak geleneksel bulut hizmetleri gibi işlev gören ancak merkeziyetsizliğin sağladığı güvenlik, dayanıklılık ve sansür direnci gibi avantajları sunan bir platform olarak öne çıkmakta. Bu bağlamda Fleek Network e, geliştiricilere ve kullanıcılara merkeziyetsiz bir alternatif sunarak Web üç altyapısının gelişimini desteklemekte. Fleek'in sunduğu I P F S Pinning, C D N, sanal makineler ve diğer hizmetler DePIN ekosisteminin temel yapı taşlarını oluşturan, e, hizmetlerden bazıları arkadaşlar. Şimdi bu hizmetleri sizlerle birlikte detaylı olarak inceleyeceğiz. İlk olarak Edge Functions yani kenar hizmetlerine değinelim. Edge Functions geliştiricilerin merkeziyetsiz bir ağ üzerinden çalışan dinamik ve düşük gecikmeli işle, e, işlevler oluşturmasına olanak tanıyor. Bu işlevler kullanıcıların bulundukları yere yakın bir noktada çalıştırılarak daha hızlı yanıt süreleri sağlıyor ve Web üç projeleri için performans optimizasyonu sunuyor. Fleek Network bu işlevlerin dağıtık bir yapıda çalışmasını sağlayarak merkeziyetsiz uygulamalar için güvenli ve verimli bir altyapı sağlıyor arkadaşlar. Blockchain Snapshots yani anlık görüntüler. Blockchain Snapshots, blockchain ağlarının durumunu belirli bir zamanda kaydederek yedeklemeler oluşturuyor. Bu da blockchain ağlarının geri yüklenmesi veya yeniden başlatılması gerektiğinde önemli bir fonksiyon sunuyor. Hosting, Fleek Network'ün hosting hizmeti Web üç uygulamalarının merkeziyetsiz bir şekilde barındırılmasını mümkün kılar arkadaşlar. Geleneksel hosting çözümlerine merkeziyetsiz bir alternatif sunan bu hizmet, geliştiricilere uygulamalarını merkezi sunuculara bağımlı kalmadan dağıtma imkanı veriyor. Fleek Network'ün içerik adreslenebilir depolama ve dağıtık yapısı, e, barındırma hizmetlerini daha güvenli ve ölçeklenebilir hale getiriyor.
Bir diğer özellik ve hizmet I P F S Pinning. Fleek Network merkeziyetsiz I P F S pinleme hizmeti sunarak içeriğin ağ genelinde erişilebilir ve kalıcı olmasını sağlıyor. Geleneksel I P F S pinleme hizmetlerinin aksine Fleek Network merkeziyetsiz altyapısını kullanarak daha yüksek erişilebilirlik, güvenlik ve maliyet etkinliği sunuyor. İçerik dağıtımı yani C D N. Fleek verileri kullanıcılara daha yakın bir şekilde ön belleğe alarak gecikmeyi azaltan ve performansı arttıran merkeziyetsiz bir C D N hizmeti sunar. Bu hizmet, e, içerik dağıtımını optimize etmesi gereken Web üç projeleri için merkezi sağlayıcılara bağımlı kalmadan büyük bir avantaj sağlar. Sanal makineler yani V M'ler, e, Fleek Network Ethereum sanal makinesi E V M ve Z K E V M'ler dahil olmak üzere sanal makinelerin dağıtımını destekler. Ağ bu hesaplamaların kullanıcıya yakın bir şekilde yapılmasını sağlar ve merkeziyetsiz yönlendirme ile gecikmeyi olabildiğince azaltır. Geçici roll-up'lar. Fleek Network kısa vadeli olaylar veya uygulamalar için durum hesaplaması yapıp bu durumu bir akıllı sözleşmeye toplayan geçici roll-up'lar için altyapı sağlar arkadaşlar. Bu özellik N F T basımı veya oyun gibi geçici olaylar için anında kesinlik ve azaltılmış gaz ücretleri sunar. Sunucu tarafı rendering yani, e, S S R ve artımlı statik yenileme I S R. E, bu hizmetler yalnızca gerektiğinde statik siteleri veya içeriği yeniden oluşturarak dinamik web uygulamaları için performansı optimize eder arkadaşlar. Bir diğer hizmet kanıt üretimi. Fleek Network sıfır bilgi kanıtı yani Z K Proof üretimini destekliyor. Bu da merkeziyetsiz ve verimli kriptografik kanıt hesaplamalarını mümkün kılıyor arkadaşlar. Bu gizlilik koruyan uygulamalar ve blok zinciri ağlarında ölçeklenebilirlik için oldukça önemli bir hizmet. Ee, bunun yanı sıra kapsayıcı orkestrasyonu. Fleek Network geleneksel hizmetler gibi merkeziyetsiz bir şekilde kapsayıcıları orkestrasyon edebilir. Bu hizmet ağın içerik adreslenebilir depolamasından yararlanarak kapsayıcı uygulamalarının verimli ve güvenilir bir şekilde sunulmasını sağlar. Çatışmasız yinelenen veri tipleri ya da C R D T veri tabanları diyebiliriz. Fleek Network merkeziyetsiz ortamlara uygun C R D T veri tabanlarını destekleyebilir. Bu veri tabanları birden fazla düğüm arasında tutarlı veri gerektiren uygulamalar için veri bütünlüğünü ve erişilebilirliği sağlar. Ve son olarak alternatif sıralayıcılar ya da diziciler diyebiliriz. E, Fleek ağı arkadaşlar Layer iki sıralayıcılara merkeziyetsiz bir alternatif sunarak daha hızlı ve daha güvenli işlem kesinliği sağlar ve Layer iki ağlarında karşılaşılan merkezi süreçleri atlayarak Layer bir üzerindeki blok hızlarını arttırmaya amaçlar.
Şimdi projenin web sitesinde biraz daha aşağı indiğimizde projenin misyonu ile ilgili bilgilere yer ver-, verilmiş. Bu misyonumuz kısmında da kurumsal kontrollü web altyapısını kullanmak, bankaları kullanmakla aynı içsel riskleri taşır. Sansür, platformdan çıkarma, veri suistimali ve benzeri, e, işler web'in olması gerekenin tam tersi demişler. İnternetin açık, izinsiz, sınırsız ve merkezi kapıcılardan uzak olması gerekiyordu. Modern web bundan çok uzak ve dünyanın daha fazla bilgisi, e, bilgisi, altyapısı ve insanların günlük yaşamları internete bağlı oldukça bu sorun daha da kötüleşecek. Web üçün sorununu çözmek için gerçek bir şansı var. Ancak Web üçün rekabet edebilmesi için Web iki kadar iyi olmamız gerekiyor. Performans bunun için kritik öneme sahiptir. Misyonumuz bu performansı Web üçe getirmektir ve web'in tekrar özgür olmasına yardımcı olmaktır demişler. E, biraz daha aşağı indiğimizde de Fleek'e katkıda bulunmak ister misiniz? Erken hizmet geliştiricisi veya testnet düğüm operatörü olmak için de yine buradan katılın, katıl butonuna tıklayarak katılım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim projenin ekibine. Projenin ekibine dair bilgileri aslında web sitesi üzerinden bulamadım. Ben LinkedIn'den baktım arkadaşlar. E, LinkedIn'e baktığımda da kurucu ortağının Pat Kearney olduğunu gördüm. E, onun dışında pek de fazla bir bilgi elde edemedim. Sizler bu konu hakkında eğer bilgi sahibiyseniz yorumlar kısmına, e, bununla ilgili bilgileri paylaşabilirsiniz. Evet, gelelim projenin yatırımcılarına arkadaşlar. CryptoRank verilerine göre bu zamana kadar otuz milyon dolar, e, fon toplayan projenin yatırımcılarına baktığımızda Polychain Capital, Coinbase Ventures, Digital Currency Group, The Lao, Distributed Global, Protocol Labs, Arweave, North Island Ventures, Argonautic Ventures gibi önemli yatırım şirketleri ve projelerin yer aldığını görüyoruz. Şimdi gelelim Fleek Network'ün yol haritasına arkadaşlar. Mainnet'e giden yol, e, başlıklı bir yol haritası oluşturmuşlar. Bu e, yol haritasının ilk etabını yirmi üç Eylül'de aşama sıfır olarak belirlemişler ve başlatmışlar. Burada ilk düğüm dağıtımını gerçekleştirmişler. İlk ağ ve düğüm testini, e, yapmışlar. Performans, donanım özellikleri, kümeleme, maliyetler, ölçümler ve benzeri, e, hizmetlere odaklanmışlar. Aşama bir yirmi üç Ekim iki bin yirmi üçte olmuş ilk performans testi ve düğüm iyileştirmeleri başlığı adı altında performans ölçümlerinin toplanması ve analizi, aşama sıfırdan iyileştirmelerle genel düğüm dağıtımı demişler. Bunlar tamamlanan, e, geliştirmeler arkadaşlar. Şu anda devam eden aşamalarda, aşamalarda biri de aşama iki, yirmi üç Aralık'ta başlamış performans iyileştirmeleri ve uzun süreli test ağı, e, başlığı adı altında. Burada da dahili olarak dağıtılan uzun süreli test ağı, yüksek hizmet kalitesi ve güvenilirliği sağlamak için tüm düğümler başlangıçta vakıf ve çekirdek ekip tarafından çalıştırılacak notu düşülmüş.
Evet, bununla ilgili, e, geliştirmeler olacakmış. Aşama üç A yirmi dört Ocak'ta başlamış. Burada da ağın ilk harici geliştirici kullanımı, merkeziyetsiz I P F S pinleme, e, ve C D N gibi hizmetlere odaklanıyorlarmış. Aşama üç B'ye baktığımızda bu da iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde ol-, e, başlamış veya olması planlanıyormuş. Şu anda hala devam ettiğini belirtmek isterim. Genişletilmiş işlevsellik ve ağ kullanımı üç A'daki tüm işlevlere ek olarak işte dağıtı, e, dağıtık sunucusuz kenar fonksiyonları bu aşamada harici olarak kullanılabilir. Sınırlı özel hesaplama destekli yetenekleri yani tanıtım gibi burada yine farklı farklı bir sürü başlık yer alıyor arkadaşlar. Aşama dörde geçtiğimizde de o da iki bin yirmi dördün ikinci çeyreği, e, olarak burada belirlenmiş. Destekleyici altyapı ve daha fazla hizmet, e, ekleyin başlığı adı altında. Burada da yine çalışma köprüsü, Fleek Network ve Ethereum veya Layer iki arasında demişler. Henüz lay-, e, kesin Layer iki henüz belir-, belirlenmemiş ancak bu faz dört için kararlaştırılacak diye de bir not düşmüşler. <coughs> Burada mesela bu aşamada arkadaşlar, aşama dörtte ikinci çeyrek iki bin yirmi dörtte gerçekleşen bu aşamada, e, F L K token'ın tam test sürümüne de odaklanılıyormuş. E, bunun yanı sıra birden fazla U S D cinsinden stablecoin'in de tam testine yine burada odaklanıyormuş. Aşama beşe baktığımızda da iki bin yirmi dördün yazı olarak belirtilmiş ve mainnet aşaması arkadaşlar. Şu anda yaz bitti diyebiliriz. Ağustos'un son günündeyiz şu anda. Ee, biraz gecikmeler olabiliyor bu tarz şeylerde, biliyorsunuz projelerin geliştirmelerinde gecikmeler olabiliyor. Mainnet aşamasında geliş, e, gecikmeler olabiliyor. O yüzden oldukça normal. E, zaten burada da düşülen notta her şey planlandığı gibi giderse ana ağı iki bin yirmi dört yazında başlatmayı he-, e, hedefliyoruz. Ancak kesin zamanlama son test ağı aşamaları ve denetimleri yaklaştıkça belirlenecek ifadesini, e, burada zaten koymuşlar buraya. O yüzden şu anda, e, aslında tam ne zaman, e, mainnet aşamasını piyasaya süreceği belli değil. Yol haritasına göre iki bin yirmi dördün yaz ayları demişler. Fakat henüz piyasaya sürülmedi dediğim gibi. O yüzden, e, projenin her an mainnet ağını piyasaya sürmesi muhtemel diyebilirim arkadaşlar. Şimdi gelelim sonuç kısmına. Fleek Network merkeziyetsiz bir uç altyapı platformu olarak Web üç ekosistemine yenilikçi çözümler sunmayı amaçlamakta arkadaşlar. Geliştiricilere performans, güvenlik ve ölçeklenebilirlik sağlayan hizmetler sunarak Web üç projelerinin büyümesine katkıda bulunmayı amaçlıyor bu proje. I P F S Pinning, merkeziyetsiz C D N, sanal makineler ve Edge Functions gibi hizmetlerle donatılmış Fleek Network, merkezi bulut hizmetlerine güçlü bir alternatif sunuyor.
Platform iki bin yirmi üç yılında başlattığı testnet'te önemli bir dönüm noktasına ulaşmış ve iki bin yirmi dörtte planlanan mainnet lansmanıyla tam işlevsellik kazanmayı hedeflemekte. Ayrıca blockchain snapshotları, kapsayıcı orkestrasyonu ve sıralayıcılar gibi gelişmiş özellikler platformun kullanım alanlarını genişletirken DePIN ekosisteminde önemli bir rol oynamasına olanak sağlayacak gibi gözüküyor. Fleek Network merkeziyetsiz hizmetlerin Web üç ekosistemine, e, entegrasyonunu kolaylaştırarak geliştiricilerin ve projelerin merkeziyetsiz, e, altyapıya geçişini hızlandırmayı amaçlamakta. Bu hedefler doğrultusunda, e, platformun sunduğu çözümler web hizmetlerinin evriminde ve merkeziyetsiz geleceğin inşasında önemli bir ro-, e, yer tutacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte potansiyel lansman gerçekleştirecek DePIN projelerinin dördüncü, e, videosunu çektik. Bu videoda Fleek Network inceledik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.